Gel.
Dur, indirme, indirme.
Tamam daha inmesin. Az sol yapsın. Sol.
Az salsın bakayım şimdi yavaş yavaş.
Yavaş. Dur.
Metin abi oynatma çok.
Salsın yavaş yavaş.
Yavaş yavaş abi.
Dur, dur.
Yok. Az kaldır.
Çok az kaldı. Çok az. Tamam.
Al.
İyi.
Al.
Ay amına koyayım, nereye gitti ya?
Ver.
Oğuz öbürünü aldı.
Dur gel.
Aldı ya.
Metin kardeş al şu tarafa demiri al. He Metin abi vursana o demire.
Yok kaldırma.
Hop hop.
Abi çekiyorlar ki.
Kaldırmayın, kaldırmayın.
Dengeyi alamıyorsun ki.
Metin abi sen oradan evet. Salsın bakayım.
Oğuz, Oğuz gözünü seveyim o yana doğru çeksene az onu.
Abi çekiyorum da sen bu tarafa gitmen lazım.
As. Aslan abi.
Salsın.
Yok, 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 yok.
Ay amına koyayım. Vursana o demire, vur vur. He? Tamam sal şimdi.
Öteki demir, öteki bak.
Yok salma. Salma.
Ha.
Tamam. Abi benim taraf çıktı amına koyayım.
İşte. Oğuz. İpi bu tarafa doğru çekme, bu tarafa doğru çeksene abisi.
Nereye?
Bu tarafa doğru çeksene, dönüyor bu tarafa. Ha?
Saldırma, benim taraf çıktı.
Az yukarı al abi.
Az çek Oğuz.
Az yukarı al.
Oğuz aşağıda çek. Az kaldırsın.
Az kaldır, az kaldır, az kaldır.
Dur bekle.
Çok az esnesin, çok az.
Çok az bir şey kaldır, çok esnetme yapsın.
Tamam.
Tamam.
Heh, gir hay amına
Abi çekmesin ya.
Ya kaldır az.
koyayım.
Abi dur bir kere esnet
Oo.
Tamam gel gel gel.
kalsın.
El.
Nereye gidiyorsun ya?
Sal aşağı sal yavaş yavaş.
Abi olmadı olmadı yine çıkartsın. Bekle Selman abi.
Abi.
Akşama kadar video.
Tamam abi biz de onu uğraşıyoruz.
Abi milim milim yap şunu.
Zaten kaldırdığında dışına çıktı da ondan dedik.
Diyorum bir şu on on da ben mi alsam, beş on da ben mi alsam Oğuz'un oradan takılanlara vursam.
Dur abi bırak.
Oğuz bu tarafa doğru çeksene. Allah'ını seversen bu tarafa doğru.
Oğuz'u.
Az kaldırsın, az kaldırsın.
Ya az yukarı al abi. Çok az. Bir tık bir tık.
Beni öldürecek amına koyayım.
Tamam.
Tamam bekle.
Ben de bir on on alayım, üç metre uzak takılanlara vurayım.
Tamam bırak. Sağ.
Yavaş yavaş.
Sağ, sağ.
Sen gitme gitme gitme.
Sağ.
İşte adam abi hemen nasıl yaptı?
Gitme dur.
Aa girdi tamam.
Sal, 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 sal.
Heh heh.
Tamam.
Sen gitme boş ver.
Abi Erkan'ın da böyle
Tamam salsın yavaş
Sal abi yavaş
oyalandılar ya abi.
yavaş sal.
yavaş. Sal sal. Sal sal sal.
Bir kere gitti tamam.
Sal.
Bana gelsin az bir şey kafa.
Selman Usta hiç böyle kolon attın mı hayatında?
Kafa az bana gelsin.
Hayatında böyle kolon attın mı?
Dur, dur, dur.
Bekle.
Aküsü kıracak, yavaş.
Dur.
Az kaldırsın, az kaldırsın.
Dur kaldırmasın, dur dur.
Direkt şeyle mi sıkacak?
O her şeyi kaldırmayla olmaz. Tamam daha ipi işi yok. İpi sökün.
Anne lazım bize ya.
Sökü demir var mı?
Sökü demiri dur. Al abi.
Bunu az bir şey daha kaldırsın.
Şey bizim